İyi akşamlar. Bugünkü konumuz cenaze evleri. O yüzden gözlük taktım. O yüzden Ray-Ban. Hepimiz biliriz. Sonuçta cenaze evlerinde işte klasik bir durum var. Özellikle ekonomik durumla da ilgili tabii ki bu. Hani acı ne kadar büyükse o kadar büyük gözlük takılır şeklinde. Ama dediğim gibi bunun ekonomik durumla ilgisi var. Köylerde, kentlerde hepimiz yaşıyoruz. Gözlük yok. Özellikle de gözlük yok. Neden yok? Ağladığımız belli olsun. Gözlerimiz şişsin. Ağlamaktan şişsin. Hani böyle bir katkıda bulunalım. Katkı sadece bu da değil tabii ki. En azından ben bizim köyde veya Tavas'ın diğer köylerinde hep buna şahit oluyorum açıkçası. Ağıtlar yakalım. Acımızı derin yaşayalım. Acılar yaşayalım. <laughs> Yani bizim biraz da Türk toplumuyla da ilgili galiba bu. Acı yaşayalım. Böyle üstümüze sinen, böyle lüzumsuz bir acı isteği, acı çekme isteğimiz var çünkü hepimizde var bu. Cenaze evlerine gidelim, orada ağıtlar yakalım, ağıt yakanlara katkıda bulunalım. Katkıda bulunalım. Hani yani ben mesela bir iki cenazede buna benzer bir şeyle karşılaştım. Rahmetlinin o gün yaptığı işlerle başlıyorlar. Yakınında en son onu kim gördüyse o başlatıyor durumu. İşte diyor ki bugün yemeklerini ettiydin de o yemekleri bir kaşık yediydin de en son lokmen oldu. İşte bir başka kişi, karşı komşusu, kapının önünü süpürüp duruldum da bir ekmek alıp geliver ben dediydin de ben de alıp geliverdiydim de keşke yaşasaydın de bir daha alıp geliverseydim. <laughs> Ne bileyim, her gelen bu şekilde ağıta bir katkıda bulunuyor işte falan. Bakıyorsun hemen hemen tabii Türk toplumunda klasik durumlardan biri daha. İşte gelinlerden çıt yok. Yok. Yani gelin ne desin? 35 senedir sen de hayatımı zehrettiydin de. <laughs> Biraz sonra kanı yakacağım de. Demez. Ölüye de tabii bir saygımız var yani sonuçta. <laughs> Ağıt yakma durumu bu. Onun haricinde bir de benim gözlemlediğim şeylerden biri, özellikle 1-2 senedir bir kıymalı pide yeme durumu. Yani bu kıymalı pide yemek kisvesi altında bir cenaze evlerine mi gidilir oldu? Tamam, yemek yemek zorundasın. Hani bir şekilde çok birinci derece yakın değilsen elbette ki köyden kentten gittiğinde elbette ki tabii ki hayatın böyle bir gerçekliği var ama yani artık mezarlığa gidilip gömüldüğünde kıymalı pideciler orada bitiyor. Yani ben de bunu anlamadım. Hani yani artık bilmiyorum, yani ben mi yanlış düşünüyorum ama kıymalı pide yemek kisvesi altında cenaze evlerine gidiliyor ya. Hani işte sonra da şey yani söylenen şey de şu oluyor. Yaşlı bir teyzeden duymuştum bunu. Acı yan yerimiz ayrı, acı kan yerimiz ayrı. Yiyeceğiz, bağıracağız dedi. <laughs> Cenaze evlerimiz böyle yani. Cenaze evleri böyle.